Herkese merhaba. Umarım çok ama çok iyisinizdir. Bugün sizlerle daha önce taslağını çizmiş olduğum portremi tükenmez kalemle renklendireceğim. Kırmızı tükenmez kalemle taslağın üzerinden geçeceğim ve tonlamalarla gölgelendirme yaparak çalışmamı bitireceğim. Kırmızı tükenmezle renklendirilen kara kalem çalışmalarını çok beğeniyorum. Elimdeki kırmızı kalemlerle bir denemek istedim ve sonucunu da beğendim. Belli başlı püf noktaları var. Kara kalem çiziyorsanız aslında çok da zorlanmıyorsunuz. Tek sıkıntı kara kalemde hatalarınızı silebilirken tükenmez kalemle silmeniz tabii ki mümkün değil. Dolayısıyla hata yapmamanız gerekiyor. Bunun için önceden kara kalemle taslak çalışması yapıp üzerinden kırmızı kalemle geçmenizi ve bu şekilde devam etmenizi öneririm. Ben bu şekilde yaptım. Bu resmin taslak çizimini de bir önceki videoda paylaştım. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Kırmızı tükenmez kalemle üzerinden geçtiğim yerlerin altında kalan kurşun kalem izlerini de silgi yardımıyla siliyorum. Tükenmez kalemi normal bir boyama yapar gibi değil de sanki elinizde kurşun kalem varmış, çizim yapıyormuş gibi tonlamaya çalışırsanız başarı oranınız artmış olacaktır. Çizimin en önemli kısmı tabii ki gözler. Buradaki püf nokta şu. Öncelikle göz bebeğinin noktasını belirlemeniz gerekiyor. Hemen üstüne boş bir yuvarlak kondurup etrafını boyamalısınız. Üst tarafı daha yoğun boyarken alt tarafı hafifleştirerek tonlamalısınız. Bu şekilde gerçek bir göz bebeği elde etmiş olacaksınız. Beyaz kısımlarını gölgelendirme yaparak gözü tam olarak ortaya çıkarmaya çalışıyorum.
Burunda en önemli nokta tabii ki gölgelendirmeler. Doğru gölgelendirme burnun şeklini ve yapısını doğru oranda ortaya çıkartıyor. Ve saçlar. Saçlarda koyu ve açık tonlamalara dikkat etmemiz gerekiyor.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız ve önerileriniz varsa yorumlarda buluşmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın.